Şeyh Ahmet Yasin Hazretleri 2012 senesinin İttihat İslam'ın ayak seslerini en yakinen duyduğumuz sene olacağını ifade ediyor.
2012'de Müslümanları neler bekliyor? Dünyayı neler bekliyor?
Subhanallah. Gene biz büyüklerimizin verdiği işaretler üzerine, Üstad Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin bildirmiş olduğu işaretler üzerine, Efendimizin hadislerine dayanarak söyleyelim de fazla bir mesuliyete girmeyelim. Ama söyledikleri aynen gün be gün tecelli ediyor. İttihat-ı İslam olmadan bunlar olmayacak. 2012 senesi İttihat-ı İslam'ın ayak seslerini en yakından duyduğumuz sene olacak. Bu arada inatlarından dolayı çok devlet adamları bedelini canıyla ödedi. Hala canıyla ödeyecek olanlar da var. 2012 senesinde ümmeti Muhammed'den ricamız üstüne vazife olmayan hiçbir işe karışmasın. Kendilerini bir an önce yetiştirip Mehdi Aleyhisselam'a asker olmaya, hazır olmaya beklesin. Çünkü layık olanlar bir gecede kalplerinde sanki televizyon ekranları gibi açılıp zuhur eden Mehdi Aleyhisselam'ı görecekler, bilecekler, tanıyacaklar. İbrahim Aleyhisselam'ın seslenişi bu işin sırrıdır. Kabe-i Muazzama'yı inşa ettiğinde Ya Rabbi burası çölün ortası, buraya insanlar nasıl gelir dediğinde Cenab-ı Allah ne buyurmuştu? Ya İbrahim sen seslen, duyuracak olan benim. Ve İbrahim Aleyhisselam'ın sesini kıyamete kadar duyan insanlar her sene hacca gidip vazifelerini yerine getiriyorsa, kalpleri hazır olan insanlar Cenab-ı Allah'ın bereketiyle Mehdi Aleyhisselam'ın o tekbir sesini işittiği anda onun nerede nasıl zuhur ettiğini görecekler. Akın akın Kabe'ye koşar gibi etrafına koşup asker olacaklar. O günler yaklaştı. 2012 senesinde duamız odur ki Cenab-ı Allah başımızdan büyük belaları, musibetleri, afetleri kaldırsın. Devletimizin şu andaki yapmış olduğu hizmet Mehdi Aleyhisselam'a hizmettir.
İnşallah.
İttihat-ı İslam'ın ayak sesleri çok yaklaştı. Bizim ümmeti Muhammed'e söylediğimiz şu var. Kendinizi yetiştirin. Olgunlaştırın. İnşallah her şey kendiliğinden oluverecek.
İnşallah.
Her duamızda istiyoruz ki Ya Rabbi bir an önce vaktin sahibini, o acayip zatı gönder ki artık bu zulümden kurtulalım. Bu beladan, bu musibetten kurtulalım. O günler geldi, yaklaştı yani. Zuhurat çok yakın. Çok güzel günler yaşayacağız. Sıkıntıyı çekecek olanlar kalplerinde hırs olanlardır. 2012'de.
Dünyayı kalplerine sokanlardır. Elinde tutanlar değil. Dünyayı elinde tutanların hepsi huzur içerisinde geçirecek 2012. Çok güzel günler göreceğiz. Dünyayı kalbine sokmuş olanların ızdırap günüdür. Izdırap senesi olacak. Çok acı çekecekler.